Türkiye uzun yıllardır güvenlik tehdidi olan terör örgütü PKK'ya karşı hem içeride hem de dışarıda kararlı bir mücadele yürütüyor. Türkiye'nin bu mücadelesi sadece güvenlik güçlerinin askeri operasyonlarıyla sınırlı kalmayıp sosyoekonomik önlemler ve uluslararası işbirliklerini de kapsayan geniş bir yelpazede gerçekleşiyor. Geçtiğimiz günlerde Irak Kürt Bölgesel Yönetim Başkanı Neçirvan Barzani Türkiye ziyaret ederek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte PKK'ya karşı ortak mücadele mesajı vermişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da son kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamalarda bu yaz Irak sınırımızla ilgili sorunları çözmüş olacağız ifadelerini kullanmıştı.
Terörle mücadeleyi sınırlarımız içinde ve dışında önümüze çıkan engellere aldırmadan kararlılıkla devam ettiriyoruz. Irak sınırlarımızı güven altına alacak çemberi tamamlamak üzereyiz. İnşallah bu yazın Irak sınırlarımızla ilgili meseleyi kalıcı olarak çözüme kavuşturmuş olacağız. Suriye sınırlarımız boyunca 30-40 kilometre derinliğinde bir güvenlik koridoru oluşturma irademiz bakidir. Daha önceki harekatlarımızla bir kısmını zaten tesis ettiğimiz bu koridordaki boşlukları yeni adımlarla doldurmakta kararlıyız.
Tüm bu gelişmelerin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Irak'ı ziyaret edeceği öğrenildi. Irak'ın başkenti Bağdat'ta bulunan Dışişleri Bakan Yardımcısı Ahmet Yıldız, Erdoğan'ın Nisan ayı bitmeden Irak'a bir ziyaret gerçekleştireceğini söyledi.
Nisan ayı bitmeden olacak inşallah. Öyle düşünüyoruz. Planlamalara, hazırlıklara göre. Tabii Cumhurbaşkanımız da en son 2011 ziyaretinde ben buradaydım başbakanken. 2012'de gelmiş gene başbakanken. Tabii arada çok devlet ziyareti niteliğinde olmayan görüşmeler oldu başbakanlarla Ankara'da. Ama bu ziyarette artık zamanı geldi. Nisan bitmeden olacak inşallah.